İntörnlük vloguna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber staja gidiyoruz.
Allah'ım ya.
Arkadaşlar o kadar yoğun ki bugün koşuşturmaca falan. Yani gerçekten iki haftanın şeyini attık yani bugün. Şu an rotasyon yapacağız. Ne düşünüyorsun?
Nerede olduğumu biliyorum. Ceren'in ayağını kaydırıyorum ve gastro diyorum.
Hayır değil.
Uzun o zaman kısa koridor.
Saide'nin yerindesin. Çocuk kardiyolojidesin. Post-op, pre-op. <laughs> Romatoloji servisindeyim. Merve'nin yanındayım ben de.
Lan boşuna hasta aldım.
Arkadaşlar şimdi yemeğe çıkıyoruz. Öğle masa.
Vefasız arkadaşlar bunlar var ya. En son beni çağırıyorlar. Linçleyin lütfen, linçleyin.
Hayır. Merve bizden önce gidiyor yemeğe.
İlk defa, ilk defa en önde gidiyorum. İlk defa.
İlk veya son arkadaşlar, bu tartışma. Sonuçta gitti mi gitti. İstisna kaideyi bozmaz.
Beni susturmak için serum attılar bana.
<laughs> Valla serumu atan kişi şu Sema yani. Hep serumu o attı.
Ağzım.
Kes kes.
Hadi duyulmaz be, saçmalama. Ben şoklarım orayı, merak etme sen.
Çok güzelim bugün, değil mi? Allıklarım da çok güzel soğudu.
Allık link verelim mi? Hemen ürün kodu.
Allık linki veriyorum. Pastel. Pastel tatlı pink.
Alabilirsiniz arkadaşlar. Link paylaşamıyorum şu an ama Instagram'dan. Bu arada beni hala Instagram'dan takip etmiyorsanız hemen şuradan.
Allah. Dua et yaptıklarınıza puan vermiş. Orada.
Zor zamanlar atmosferi. O yüzden menümüzde ne var arkadaşlar, hemen göstereyim. Şöyle bir nohutumuz var. Mercimek, bulgur, bir de cacık. Şimdi birazcık yemek yiyeceğiz ve birazcık dedikodu yapacağız.
Gastro'da kimse yok.
<laughs> Arkadaşlar şimdi yemekten çıktım. Kliniğe indim. Kahve getirmiştim sabah, onu yudumluyorum. Bir taraftan da vaka sunumumuz var. Hocamız sen sun derse diye vaka çalışması yapıyorum. Önce vizede aldım hastayı sunumu yapacağım. Çünkü bugün hasta alamadım. Bugün klinik çok yoğundu zaten. Bir de yeni arkadaşlarımız geldi. Diğer arkadaşlarımız gitti. Staj arkadaşlarımız rotasyon falan yaptı onlar da. O yüzden böyle hem onların adaptasyonunu sağlama, hem böyle tedavi hazırlama, tedavi yapma, getir götür işleri, malzeme yerleşme falan derken bir tık böyle yoğundu. O yüzden elimden gelince çekmeye çalıştım zaten. Dolu dolu geçtiğini düşünüyorum vlogunda. O yüzden hiç böyle hasta alamadım yine bugün. O yüzden şimdi eski hastama bakacağım, ona çalışacağım. Gerekirse eğer bunu sunacağım. Beni seçerse hoca. Hani boş çıkmak istemedim açıkçası. O yüzden ona bakacağım şimdi. Zaten bu hastamı da vizede vermiştim. Bunu inceleyeceğim. Daha sonra zaten yukarıda toplantı salonunda görüşürüz.
Hastanın perfüzyon önceden ölçüldü. Ondan sonra da başka şey yapılmadı. Kan transfüzyonu şart olan var mı? Bu da 50-100 miligrammış arkadaşlar. Bir hesaplar mısınız hızlıca?
Arkadaşlar bu klinikteki son günümdü. Yarın romatoloji servisinde olacağım. Değiştirmiş oluyorum servisimi. Bu servis hakkında birçok düşüncem falan var ama bunları tabii ki ilerleyen zamanlarda paylaşmak istiyorum. Hemen şimdi paylaşmak istemiyorum. Günler haftalar sonrasından merhaba arkadaşlar. Birazcık klinik hakkında bahsetmek istedim. Ben pediatri alanı çok seviyorum ve hani bu yolda ilerlemek istediğim için de ileriki meslek hayatımda. Dedim ki internlükleri bir pediatri seçeyim, hani o şekilde bir deneyimlemiş olurum. Hem daha çok bilgi edinirim, tecrübe edinirim diyerekten. Ve internlük kurasında genel pediatriye verdi sorumlu koordinatör. Ve genel pediatri benim için bambaşka bir yerde açıkçası. Çünkü her vakayı görebileceğim bir klinikti aslında baktığınız zaman ve gerçekten bendeki yeri çok ayrı. Orada çalıştığım hemşireler gerçekten hemşirelerden gerçekten çok fazla şey öğrendim. Ne kadar etik olduğunu bilmediğim için isimlerini şu anda vermek istemiyorum ama onlara buradan kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Gerçekten hani damar yolundan tutun farklı bilgilere, yaklaşıma, hasta yaklaşımlarına, daha sonrasında kliniksel tecrübelere, yorumlara, bakış açısına falan çok fazla şey kattılar bana. Bir stajyer muamelesi yerine gerçekten ekibe yeni bir insan, yeni bir kişi katılıp da hani onu sahaya adapte etme şeklinde yaklaştılar bana ve bunun için onlara minnettarım kesinlikle. Hiçbir zaman hani bir stajyer konumunda değilim kesinlikle. Bunun için öğrencilikte şu çok önemli bence. Kendinizi o ekibin bir parçası gibi hissettiğiniz zaman daha fazla şey yapabiliyorsunuz, daha fazla şey öğreniyorsunuz ve daha aktif bir şekilde çalışabiliyorsunuz. Gerçekten hani stajım boyunca tüm stajlarımda aslında ben birçok işlem yaptım hemşirelerle beraber. Ama hani en çok işlem yaptığım kısım buydu, sene buydu. Çünkü intern olarak çıktığım bir stajdı. Bunun da tabii ki katkısı vardır diye düşünüyorum ama tabii ki hemşirelerin buna inancı, bana inanmaları, bana güvenmeleri apayrı bir şey. Onlara buradan tekrar teşekkür etmek isterim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.